Evet, cümleten selamun aleyküm. Kafa Topu 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi hesabımda 100.000 elmas var. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Uzun zaman sonra yapmak istediğim şeyi başardım. 100.000 elmas biriktirdim.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Kolay olmadı tabii zaten. Çelik Şövalye 7 seviye yaptığımda elmaslarımı harcamıştım. Ondan sonra bayağı topladım. Ve gördüğünüz gibi 100.000 elmasla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte hesap tanıtımı yapacağım. Hesabımı A'dan Z'ye sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, iyi seyirler arkadaşlar. Evet. Şimdi sizlerle birlikte hesap tanıtımına başlayalım. Gördüğünüz gibi hesabım 72 seviye. 8 milyon altın var. 100 bin elmas var. 132 milyon taraftarı var. Şuradan da göstereyim. 187 bin menajer parası var. 187 binden fazla. Şöyle ana ekrana gelelim arkadaşlar. Bu oyunda benim her zaman ismim MSALİHX21YT. Çünkü gördüğünüz gibi değiştirmek için 20 elmas istiyor. Oyunda hep ismimiz kalıcı zaten. Hiç değiştirmedim bu ana kadar. İsmini çok değiştirseniz buradaki elmas miktarı artıyor zaten, ondan belli. Cumhuriyet FC klanlarındayım her zaman. Herkes gelebilir, bekliyoruz. Cumhuriyet FC klanlarına herkes davetlidir. Şöyle taraftar takviyesi 5300 görünüyor ama diğer karakterlerde biraz farklı. Şunlarda 2000 slotlar olduğu için şöyle bir takalım, göstereyim size. 7000 oldu. Normal taraftar takviyesi zaten 7000. Şöyle hesap tanıtımına devam edelim. 8 kupam var. 132 milyon 500 bin taraftarım var. Klanımız Zümrüt 1'de. Diğer takımlarımız da var. Böyle ilerletmeye çalışıyoruz zaten. 7 seviye Çelik Şövalye zaten burada görünüyor. Şöyle sağa kaydıralım. Galibiyet oranı %61. Maksimum taraftar 132 milyon 506 bin. Galibiyet serisi 74. Oyun süresi 88 ay. Bütün özel güçler de hepsi 10 seviye. Gördüğünüz gibi 88 ay yazıyor. Ben bu oyunu 6-7 yıldır oynuyorum zaten. Çok eskiden beri oynuyorum. Kafa Topu 1'i oynamamışım ama Kafa Topu 2'yi baştan beri oynuyorum.
Başka nereye geçelim? Şimdi şöyle özel güçlere geçelim. Özel güçler hepsi bende 10 seviye. Bütün özel güçler hepsi açık ve 10 seviye. 3x'i en son zaten en sonki videomda açmıştım. 1157 tane var. Şöyle başarılar kısmına da bakalım. Başarılar 54'e 56 görünüyor. Bu önceden fulldü. Güncelleme ile birlikte değişiklik olmuş. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ne istiyormuş? 1000 galibiyet. Bunu yaparız. Bir de şey istiyordu. Şampiyon Lig istiyor. Bunlar yapılır zaten. Onu da geçelim. Başka ne var? Ne gösterebiliriz? Penaltıyı gösterelim. Penaltıda pek bir şey yok. 8 tane biletim var. Çok da önemli değil bu. Eskisi kadar oynamıyorum zaten penaltıyı. Takımımız Cumhuriyet FC3. Bu hafta buradayım. Başka menajerde böyle. Gördüğünüz gibi baştan başlıyor, yeniliyorum. Antrenör yok. Kariyerde 14.511. En sondayım zaten. Başka ne? Şimdi en önemli olarak geçelim sizlerle birlikte. Genel kutusunda bir şey yok zaten. Ve en önemli kısım karakterler ve aksesuarlara geçelim. Kariyer puanım 14.511. Şimdi sizlerle birlikte en baştan başlayalım. Karakterleri A'dan Z'ye göstereceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi sırayla gösteriyorum karakterleri. Bütün karakterler bende neredeyse hepsi 7 seviye. Eskiler hepsi bende var zaten. Şöyle tek tek gösteriyorum sizlere. Eskilerde Andro var. Andro da bende var. Şöyle gördüğünüz gibi Robo Mühendis, Altın Miğfer, Havacı, Savaş Ayısı. Şu efsane kaleci, bunu saymayın. Bu da 7 seviye farz edin. Çok yakında yazıyor, onu boş verin. Whopper, Burger King eskiden etkinlikte ücretsiz verildi herkese. Rani Avcı, Aslan Kral. Şöyle tek tek gösteriyorum sizlere. Turboman, Cesur Saç, bu ikisini eskiden Last etkinliğinde falan vermişlerdi. Şöyle. Viking var. Akıncı Viking'in çakması. Sağlam Kafa, Bitcoin Man, Şehzade.
Şu Siren karakteri eskiden kariyerde vardı. Güncellemeden sonra kaldırıldı. Yeni oyuncularda yok, sadece eski oyuncularda var. Şöyle tek tek gösteriyorum. Çılgın Zombi, Şimşek Kral falan filan. Frank. Bu da eski Cadılar Bayramı karakterlerinde eskilerde tek var. Şöyle gösteriyorum. Arada böyle 4-5 seviye olanlar var. Normaldir yani. Amazon 7 seviye. Ejder görüntüsü çok güzel bir karakter bu arada. Şöyle her seviyeye özel sultan var. Cupid var. Çakal karakteri çok güzel. Omega var. Parçalanmış mumya. Seyyah Bedevi. Pilo Sincap full artı full. 7 seviye yetenekleri takılı. Şöyle sırayla devam edelim. Sizlerle birlikte görüyorsunuz zaten. Mistik kadın. Kızıl duman falan. Ve eski bütün karakterler neredeyse hepsi var. %90 hepsi var. Benim hesap çok eski bir hesap. Maskeli iskelet. Şöyle Sibercek. Beyaz Buz. Çok güzel bir karakter. Lucas da aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi hesabımdaki karakterleri görüyorsunuz zaten. Titan. Evet. Ajan 7. Çok güzel bir karakter. Ronin. Bu da yakında bunu da 6-7 yaparım. Şöyle 30 seviye geçelim. Evet, görüyorsunuz bunlar hepsi bende 7 seviye. Sıradanlar, nadirler. Altın miğfer, kara şövalye. Benim bu oyunda en eski ilk yaptığım 7 seviye karakter Cüce Şövalye bu arada. Bu karakter eskiden çok oynardım. Bir seviyesi ve 6 seviyesi hali çok muazzam bir şey, güzel. Eskiden çok oynardım o karakterle. Tabii o zamanlar oyunun tadı başkaydı. 2020-2021'de falan. O zamanlar herkes böyle düşük karakterlerle oynuyordu ve güzeldi, eğlenceliydi. Şimdi artık karakterler uzaya çıkıyor. Antik Kral. Deniz Savaşçısı, Usta Büyücü, Karanlık Lord. Çok güzel bir karakter. Evet, sıradaki karakterimiz Holovirüs. Holovirüs de güzel.
Ve Lady Harlem. Lady Queen. Çok güzel bir karakter. Eskilerin en güzel karakterlerinden biri de buydu. Çok maç atardık bununla. Şöyle gördüğünüz gibi özel karakterler 5 seviye, 4 seviye falan. Zaman ajanı çok güzel. Aynı şekilde. Eskiden bununla da çok oynardık. Ve Vampir Count. 5 seviye. Yetenekleri takılı. Bu da 7 seviye yapılır. Yani ultra paket açsam bunu hemen yaparım. Şöyle görüyorsunuz. Eski karakterler hep 7 seviye. Sıradan, nadir falan. Bende full. Hepsi 7 seviye. Seviye. Ateş Kadın 2 seviye. Astro Robot 2. Prador'da 2. Denizler Kralı da 2 seviye. Mekanik Avcı, bu da eski kariyer karakterlerinden. Kariyerde Aero Kuş. Bu da yabancı. Büyük Şef. Özellikle şu Zombi Samuray eskiden her maçta denk gelirdi. Zombi Samuray ve şu İskeletor. Mahmut abinin en sevmediği karakterlerden biri de bu. Eskiler biliyordur. Mavi Şeytan 7 seviye. Hipnoz 7 seviye. Bu ikisi boş karakter. Gösterdiğim karakterler zaten bunlar artık oynanmıyor. Bunlar çok eski karakterler. Büyük Kötü Joe, Maymun karakteri, Pilot Goblin, Evren Gezgini. Evren Gezgini kartları full. İstesem 7 yaparım. İnsansı robot, hayvansı robot. Eskiden diyorduk. Siper Jack, HVX, Demir Gaga ve Hırçın Kedi. Klan lideri 2 seviye bende. Siber Bekçi 7 seviye. Yaralı 107 seviye. Savaşçı Kadın, Galaxar, Geçit Muhafızı, Savaş Lordu, Paixao. Benim de oyundaki en eski karakterlerden biri Paixao. Eskiden bununla çok oynardım. Taş Büyücü, Gök Muhafızı, Ruh Avcısı. Ruh Avcısı deyince aklıma tabii ki de Akrep Kral gelir. Apranax derdi, Mistik Panda'ya Fıstık Panda derdi. Hep onunla maç atardık. Mustang, Sonsuz Mahkum, Asil Samuray, yani Kızılay karakterimiz herkeste var. Yılan Kraliçe, Yüküm Lordu. Eskiden kaç bin menajer parasına satılmıştı bir ara. Kartların hepsini satmışlardı. 1725 kartını kaç bin menajere vermişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam 22 bin menajere vermişlerdi. Çok eskiden ama. Şöyle gördüğünüz gibi 2000 DP'si takılı. Artı 10, artı 8'leri hepsi takılı.
Şöyle Flashpunk. Eskilerin yadigarı. Bütün yetenekleri hepsi takılı bende. Şöyle özellere geçelim. Gezgin Bedevi var. Düzenbaz var. Mezarcı Duke var. Karın Deşen Jack. Kraken. Bununla da çok oynardım. Eskilerin yadigarı Kraken. Ama artık oyunda değeri bilinmiyor. Bizim eski Kral Soz da vardı. O da bununla çok oynardı. Alamet. Alamet deyince de aklıma Baran Serva geliyor. Sultan ve Cupid. En güzel oyundaki özel karakterlerden biri. Hatta oyunda en beğendiğim karakterlerden biri de budur. Cupid. Vazgeçilmezimiz. Oyunda en sevdiğim karakterler Cupid, Flashpunk ve Pixar, şu efsaneviler arasında. Şimdi gelelim destansı karakterlere. Hathor bir seviye, 1222 kartı var bende. Poseidon bir seviye. Ölümcül Zombi 2 seviye. Kartlarını zaten görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Kartları görünüyor. Altın Boynuz 1 seviye. Uzay Lordu 2 seviye. Ares 1 seviye. Zincir Kıran 1 seviye. 3 seviye Siber Komutan, 1 seviye Hades. 3 seviye Yeraltı Kralı. Yükseltmek için 1,5 milyon altın istiyor. Robalerix bu da 1 seviye. Ezici 2 seviye. Kızıl Kılıç 1 seviye. Cerberus, Cerberus fark etmiyor. 5 seviye için elmas istiyor. Bunu da yükselteceğim. Antik Golem 3 seviye. 4 için 7000 elmas istiyor. Geçelim. Kaos Şövalyesi 2 seviye. Hilebaz 1 seviye. Yıldız askerimiz de var. O da 2 seviye. Kraliyet Şövalyesi de aynı şekilde. 1 seviye Vega'mız var ama 2027 kartı var. Işık Kraliçesi de 4 seviye. 5 için 11.250 elmas istiyor. 2400 kartı var. Şöyle yetenekleri takılı ama yeteneği fazla. Bunu belki fullleyebiliriz. Ve oyundaki benim 7 seviye olan destansılar 3 tane var biliyorsunuz. 7 seviye Çelik Şövalye, Kızıl Şaman ve Akıncı Viking. Çelik Şövalye yetenekleri şöyle gördüğünüz gibi var. Maksimum seviye 134 gücünde. Kızıl Şaman 139 gücünde. Bütün yetenekleri var. Yetenekler kısmında. Şunları satmışım ben zaten. Artı 20'leri yok. İnşallah Masomo getirir. Şöyle yetenekleri bu şekilde. Artı 2000 altın ve taraftar ekledim. Eskiden eklemiştim. Yetenek özel güçleri de 4 tane var.
Akıncı Viking de aynı şekilde 139.5 gücünde. Tüm yetenekleri var. Artı 10'lar, artı 8, artı 6'lar var. Şu takviyeler hepsi full. Özel güçler de böyle aynı şekilde. Evet. 7 seviye yaptım destansılar. Bunlar yani 7 seviye yapmayı planladığım destansılar. 1 Cerberus var. 2 Vega var. 3 de Işık Kraliçesi var. Evet. 100.000 elmasımız var. Bir sonraki videomuzda karakter yükseltmeleri yapacağım sizlerle birlikte. Evet. Şöyle sıradaki göstereceğim şeyler aksesuarlar. Sizlerle birlikte aksesuarlar göstereyim. Şöyle sırayla gösteriyorum zaten. Bende olanlar var. Plazma seti de var bende. Kafkas seti de var. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar eski. Bunlar zaten neredeyse herkeste var. Bunları geçiyorum. Noel Baba setleri var bende. Basketbol arena seti var. Bu da çok eskiden oyunculara verildi. Asit set forması var. Şöyle BTC Türk var. Bitcoin. Head and Shoulders, Maç 3. Bunların karakterlerini de göstermiştim sizlere. Şöyle takım aksesuarları var. Türkiye forması var. Arjantin kupa, Fransa kupa formaları falan var. Şu Whopper'ın setleri var. Şöyle ayakkabılara geçelim. Retro setimiz var. Lord setimiz var. Şu yaz aksesuarları da var bizde. En önemli oyundaki en güzel ayakkabı bence de usta krampondur. Vazgeçilmez. En güzel ayakkabı usta krampondur. Daha iyisi yok yani. Bir tane de şuralarda böyle gri usta ayakkabı var. O da çok eski hesaplarda var. O da bende yok. Eskiden bir ara satılıyordu, alamamışım. Gri usta ayakkabısı olanlar yorumlarda kendi belirtsin bu dakikalarda. Şöyle görüyorsunuz, Noel Baba ayakkabısı var. Evet, gördüğünüz gibi takım aksesuarları aynı şekilde, bunlar da böyle. Şöyle şapkaları göstermem için bir tane karakter giymem lazım. Cupid'i giyelim. Şapkaları göstereyim size. Gerçi böyle tek tek göstermek yok. Zaten şapkalar hepsi full. Artı olarak gösterebileceğim Sultan şapkası var. Basketbol arena şapkası var. Hepsi full yani. Şöyle karakterimizi değiştirelim. Gözlüklere geçelim. Evet, gördüğünüz gibi gözlükler bu şekilde.
Evet, takım aksesuarları var yine tekrar aynı şekilde ve maske var. Covid zamanında, Covid-19 zamanında oyunda maske dağıtıldı herkese. Akrep Kral'ın da videosunda var. Belki biliyorsunuz. Evet, maske. Covid zamanında herkes evde kaldı ve Masomo o zamanlar çok popülerdi o zaman. Kafa Topu 2'nin popüler olduğu zamanlardı. 2020-2021 zamanı, pandemi zamanında. O zaman da bütün oyunlar neredeyse popülerdi. Çok güzeldi o zamanlar. Şöyle gördüğünüz gibi basketbol arena kuyruğu var. Türk bayrağı, Noel Baba çantası, Sultan kuyruğu falan filan. Fransa bayrağı. Arjantin Fransa kupa bayrağı falan filan derken evet, aksesuarlarımızı da gösterdim sizlere arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 115 tane de arkadaşım var arkadaşlık listesinde. Şöyle şunları da toplayalım. Evet, sizlerle birlikte arkadaşlar bu videomuzda sizlere hesabımı tanıttım arkadaşlar. 100.000 elması sonunda yaptım. Evet. Benim hesabıma sizler 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Sizce benim hesabım değeri ne kadardır? Sizler de benim hesabıma kaç puan verirsiniz? Ben hesabıma 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Sizler de hesabıma kaç puan veriyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın. Herkesin düşüncesini merak ediyorum. Benim hesabımın maddi olarak değerini tahminen söylüyorum. Yani 2000 lira 3000 lira arası diyorum. Sizler de düşüncelerinizi yazın. Zaten herkesin hesabı paha biçilemez. En eski hesaplardan birisi benimki. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlerle birlikte uzun zamandır istediğiniz şeyi yaptım. Hesap tanıtım videosu. Buna karşılık olarak bir beğeni, bir de yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani 2 saniyenizi ayırıp bir abone olun, bir de beğeni atın. Çok zor değil. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.